Şimdi Tebriz'de El Gölü'ndeyiz. Burası e, önceki ismi Şah Gölü. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki e, devrimden sonra buranın ismi değişiyor ve Şah ismi atılıp El yani halk gölü anlamına geliyor. E, Tebriz'in burası merkezi e, ve burada bu sabahın bu vaktinde insanlar spor yapıyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Günün yirmi dört saati zaten bu şekilde kalabalık. Akşamda canlı müzik grupları oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi insanlar e, bu göl çevresindeki geniş alanda hızlı şekilde yürüyorlar, koşuyorlar. Bu e, yerin tarihi Akkoyunlara kadar gidiyor. E, Kaçarlar döneminde ve daha sonraki dönemde e, burada devletin önemli yöneticileri ikamet etmişler. Ve e, günümüzde de karşıdaki e, köşk restoran olarak kullanılıyor, kafe olarak kullanılıyor ve İran'a, Tebriz'e uğrayan misafirler, turistler günün hemen hemen her saati burayı ziyaret ediyorlar. Bu bakımdan Tebriz'e gelenlerin belki de ilk uğradığı yer El Gölü, yani tarihteki ismiyle Şah Gölü. Tebriz, İran'ın Tahran'dan sonra, İsfahan'dan sonra en önemli şehirlerinden birisi. Hem turist bakımından hem de sanayi bakımından Tebriz'in sanayisi çok gelişmiş bir şehir. Ve burada da e, halkı hemen hemen tamamı Oğuz Türkleri, yani Azerbaycan Türkleri. Hem eğitim olarak gelişmiş bir şehir, kültürel olarak gelişmiş bir şehir. Tarihte zaten Akkoyunlara, Karakoyunlara, Safavilere başkentlik yapmış ve İran'da bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on bir yıllarındaki meşrutiyet e, hareketlerinde ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki e, Şah'ın devrilmesindeki önemli şehirlerden birisi. Günümüzde de hem kültürel e, zenginliğini koruyor, kültürel cazibesini korurken hem de e, İran'ın en önemli sanayi, eğitim, kültür merkezlerinden biri. Ve buranın halkı da gördüğünüz gibi e, spora, eğitime, kültüre önem veren bir halk.
E, Güldan'ın, e, hani siz saksı söylüyorsunuz ya. Biz her bir e, çiçeği bir zarfa koysak ona güldan diyoruz.
Evet. Gülden.
Şimdi bu güldan e, Haydar Baba Şəhriyar'ın şəhəri olmuş, e, köyü olmuş bir o mənzuməsindən asılı oluyor. Bu burada mesela mesela burada söylüyor, selam olsun şövkətüzə, elizə. Benim de bir adım gelsin dilize. Şu mesela e, koyunlar, o kadın çoban şu, şu taraf o tarafta Haydar Baba ıldırımlar şaxanda, seller sular şaqqıldayıp axanda, qız gəlinlər səf bağlayıp baxanda, salam olsun şövkətüzə, elizə. Benim de bir adım gelsin dilizə. Şimdi bu güldanı burada ben güldan söylüyoruz bizler. Tebriz'in ehli, bu şurada dolananların yüzde doksan dokuzu bilmez bu, burada nasıl dayanmış, ne olmuş. O, yani şiirle, edebiyatla e, böyle olanlar azma çok düşünebiliyorlar bunu. E, Belə təvəccüh eləmirlər, yəni iyi bakmırlar, görələr bu nə, nə, nə diyor. Biri de o, o, o birisi yadımda. Selam olsun şövkətizə, elizə. Mənim də bir adım gəlsin dilizə. Tamam, o elə o, o, o sözü söylüyor. O bir tərəfində seller sular, seller sular şaqqıldayıb axanda, qız gəlinlər, o orası qız gəlinlər söylüyor. Qız gəlinlər səf bağlayıb baxanda, salam olsun şövkətizə, elizə. Mənim də bir adım gəlsin dilizə.